Kızıl Goncalar yeni bölümde neler olacak? Fanilerin mürşidi kim olacak? Cüneyt ve Zeynep'i bekleyen tehlike ne? Videoya geçmeden önce artık Aziz ve Şirin'i görmek istemiyoruz diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Dizimizde heyecan artarken çok enteresan gelişmeler de bizleri bekliyor. Can'ın ölümüyle sarsılan Cüneyt, bu ölümde kendisinin de bir payı olup olmadığını öğrenmenin peşine düşecek ve Aziz'le ilgili şok bir gerçeği öğrenecek. Aziz ve annesi arasında bir bağ olduğu Cüneyt'i şaşkına çevirecek. Ayrıca onu yenebilmek için de harika bir plan yapacak. Aziz'in Cüneyd'i manipüle etmeye çalıştığını biliyoruz. Cüneyt onun kendisini manipüle ettiğini sanmasına müsaade edecek ve bir noktaya kadar onun söylediklerini yapacak. Amacı Aziz'i savunmasız yakalamak. Bu planda ise en büyük yardımcısı Zeynep ve Sade olacak. Özellikle kızı Feyza'nın yaşadıkları sonrası kendisine gelen Sade Aziz'i ve onunla birlikte gelen torunu Şirin'i dergahtan bir an önce göndermesi gerektiğini fark edecek ve Cüneyd'e yardımcı olacak. Ve Cüneyt nihayet fanilerin başına geçecek. Çok değil, bundan birkaç ay önceye gitsek Feyza için üzüleceğimiz de aklımıza gelmezdi. Fakat özellikle son iki bölümde yaşadıkları hepimizi gerçekten üzdü. Nihayet onun için de güzel günler artık başlamak üzere. Zeynep'i ise büyük bir şok bekliyor. Annesi Meryem ve Levent arasındaki yakınlığa gözleriyle şahit olacak ve büyük bir şok yaşayacak diyerek Kızıl Goncalar analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.